Evet arkadaşlar, ben Remzi Güldağı. Konya Bozkır Sorkun Keklicek Yaylası'ndan herkese hayırlı huzurlu günler. Allah'ım hastalara şifa versin, ölenlere Allah rahmet eylesin. Kalanlara sağlık versin, sıhhat versin, huzur versin, mutluluk versin, uzun ömürler versin. Borçlu olanlara ödeme kolaylığı versin. Evet arkadaşlar, şöyle dedim, bugün bir video çekeyim dedim ya. Bayağıdan beri çekmezdim. Yaylamızdayım şu anda. Yayladan bir de manzara atalım dedik. Bilmeyenler öğrensin. Bilip de gelemeyenler de görsün. Bizim yaylanın son dakika hava durumu. Yaylamızın güncel tahmini. Yeşeriyor mu, yeşermiyor. Parçalı bulutlu. Şöyle normal bir soğuk bir havadayız yani şu anda. Ceketi falan giydim belki yağar diye görüyorsunuz bulutları. Antalya tarafından kara kara bulutlar geliyor. İnşallah hayırlısıyla bir yağar. Tatlı tatlı bir yağar da şöyle manzarayı görüyorsunuz işte. Manzara dört dörtlük arkadaşlar. Bura havaların kepir. Bakın Türk bayrağımız da var şanlı. Dalgalanıyor. Bunlar da bizim oğlaklarımız yayılıyor. Karşıda bakın Tomarcı var orada. Tomarcı'nın bilenler bilir, bilmeyenler öğrenir. İleride Hatice Hanım'ın var. Fazla anlatmaya gerek yok. Zaten bilenler biliyor yani. Biraz rüzgar var tabi. Olacak o kadarlık. Öyle. İyice bir daha gözleyelim de iyice tanın bakayım. Kara bulutların olduğu yer siyah arkadaşlar. Bakın. Videoda da belli. Bulutların çöktüğü yer simsiyah. Ama bizim şu mevki harman yeri mevki. Bakın yemyeşil gözüküyor. Manzara gerçekten güzel yani. Tam yaylada oturulacak zaman arkadaşlar.
Orada bizim köy yolu. Evet, karşıda dediğim gibi bakın görebilirseniz. Ben size biraz göstereyim. Çağlayan yaylası var. Bozkır Çağlayan. Bozkır Akçamar yaylası var. Oralarda tam parmağımın olduğu yerde. Tabi arka tarafta Tufan Deresi var Üçpınar'ın. İhin şurada Dere Sarot Yaylası var. Oranın arkasında hemen Üçpınar Yaylası var yine. Gördüğünüz gibi me memleketten havadisler böyle. Karşı Akdağlar, Toroslar, Antalya, Mersin, Adana'yı bağlayan dağlarımız, İpek yolu var buralarda tabi, ne güzel. Neyse arkadaşlar, ben size fazla uzatmayacağım. Haydi Allah'a emanet olun tekrardan. Kalın sağlıcakla. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.